Günaydın canlar, günaydın. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz canlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Gönlümün sultanları, bacılarım, kardeşlerim, oğlancıklarım, kızcıklarım, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, çok şükürler olsun. Bugün ben birazcık börek yapmak istiyorum arkadaşlar. Börek yapacağım yani. Ben birazcık börek yapacağım. Onun ıspanağını birlikte doğrayalım istedim. Bugün ben çocuklarımı çağırdım. Gelin gözleme yapalım da yiyelim hep birlikte dedim. Biraz ıspanaklı yapacağım. Biraz patatesli yapacağım. Ben patatesliyi sevmiyorum. Ben ıspanaklı börek seviyorum, gözleme. Oğlanlarım da şey seviyor, küçük oğlanlar. Muhammed Ali ile Mustafa Ozan. Patatesli. Onlara patatesli yapacağım. Kendimize de şey yapacağım. Ispanaklı nasip olursa. Ispanaklarımı doğrayacağım. Şöyle yıkayacağım. Islayacağım biraz sirkeli suya. Ondan sonra süzgecin içinde bol bol yıkayacağım. Güzelce bir gözleme yapacağım akşam Allah nasip ederse. Hamurumu da yoğuracağım şimdi. Hamurumu da yoğurayım, dinlensin. Nasip olursa. Evime bir süpürge tutacağım. Dün akşam ben şeylerimi ektim. Kaktüslerimi. Büyük dört tane saksı almıştım. Uzun saksı. Küçük küçük saksıların içindeydi bir sürü. Onun hepsini onların içine ektim güzelce. Dikimlerini yaptım. Ondan sonra şimdi de şeyler kaldı. Bir tek sukulentler kaldı. Sukulentlerimi de onların içine ekeceğim. Onların içinde rahatça büyüsünler arkadaşlarım.
Eskiden ben hiç sevmezdim kaktüsleri. Niyeyse ben bu sene kaktüsleri çok seviyorum. Kızım çok severdi. Ona kızardım. Kızım derdim, bu kadar yavrum bu kadar kaktüsü ne yapacaksın sen derdim. Diken ardı ötesi derdim. Ondan heveslendim. Bir iki tane aldım. O aldıklarımda çok güzel çiçek açınca dedim tamam ben de ekeceğim kaktüs. İki seneden beri mi? İki sene oldu evet. İki seneden beri benim de kaktüslerim var. Benim günlerim böyle geçiyor işte canlar. Çiçeklerle uğraşırım. Evin işini yaparım. Çiçeklerimle uğraşırım. Çiçeklerimle uğraşıyorum. Ondan sonra iş, güç derken bir bakıyorum akşam olmuş. Ne zaman streslensem, sıkılsam kendimi çiçeklerin içinde bulurum, toprakların arasında. Topraklarla uğraşmak, çiçeklerle uğraşmak bana huzur veriyor. Çiçekleri çok seviyorum. Sebze ekmeyi severim, çiçek ekmeleri severim. Bahçe işlerini çok severim. Sizler ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Bacınızı niye izlemiyorsunuz arkadaşlarım? İnsan bacısını izlemez mi hiç? Bacınıza niye bir destek olmuyorsunuz? Daha bin olamadık. Bir bin olalım artık ya. Bin bile olamadık daha canım arkadaşlarım benim. Gönlümün sultanları. Niye destek vermiyorsunuz bacınıza? Kadın kadına hiç destek vermez mi canlar? Bir ilan veriliyor ama ne ilanı bilmiyorum. Ölüm ilanı mı? Yoksa normal ilan mı bilemedim. Ispanak da bayağı çokmuş. İki bağ al demiştim o canıma. İki bağ almış ama bağlar büyükmüş.
Öğlen okundu aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Celle Celaluhu. Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Allah'ım ezanı Muhammed ne kadar güzelsin ya Rabbim. Şu ezanlara doyamıyorum, şu ezanları dinlemeye. Canlarım, birlikte ıspanağımızı doğradık. Ben ıspanağımı yıkayayım güzelce, ıslayayım. Ondan sonra hamuru yoğururken görüşelim mi arkadaşlarım? Ispanağımı güzelce yıkadım. Leğenin içine doldurdum. Dört defa yıkadım, ısladım ondan sonra. Şimdi üç bardak su koydum. Biraz tuz attım hamurumun içine. Başka hiçbir şey koymadım. Şöyle karar olarak unumu koyacağım. Hamurumu makinede yoğuracağım. Canlar, benim belim ağrıyor arkadaşlar. Ben yoğuramıyorum. Ayakta fazla kalamıyorum. Hah.
Böyle yoğursun yavaş yavaş. Hamurumuzu yoğuralım. Oh, sizler ne pişiriyorsunuz akşama? Ne yapacaksınız akşam yemeğinde? Vallahi her gün her gün insan ne pişireceğini şaşıyor arkadaşlar. Ne pişirelim, ne pişirelim. Kadınların en büyük derdi ne pişireceğiz? Adını koyduktan sonra çok kolay. İş adını koymadan. Adını koyduktan sonra kolay. Çürük olmuş. Şöyle. Üç kaşık daha koydum. Onu da çeksin içine. Yumuşacık bir hamur yapsın. Leğen leğen hamur yoğurdum. Nereye gitti o leğen leğen hamuru yoğuran kadın? Nereye gitti o leğen leğen hamuru yoğuran kadın? Çok az daha su koyayım, çok az olmasın hamurum. Hı. Bu hamur yeterli bana. Bu hamur yeterli. Ispanağımı da doğradım, yıkadım. Yeşil soğanımı da zaten temizlemiştim dün akşamdan. Şöylece yeşil soğanıma da biraz su döktüm. Onu da koydum buraya. Şöyle bir edeyim. Şöyle.
Güzelce yoğruluyor canlarım hamurumuz. Şöyle bir daha kaldıralım. Makinede bile emek edilmeden yoğrulmuyor. Her şey yemek istiyor. Emek olmadan aş olmuyor. Şöyle, şöyle alt üst yaptım. Hamurum yoğrulsun, güzelce dinlensin. Son bir kere daha yoğursun makinem. Ondan sonra güzelce kapatayım, poşeti geçireyim ağzına. Dinlensin akşama kadar. Çocuklar gelince sacın altını yakarım. Mutfağımda güzelce işler işler koyarım önlerine. Allah nasip ederse.
Tamam canlar. Canlarım, bu çok güzel bir hamur oldu. Sakız gibi. Bu unumu yeni aldım ben. Bazlamalık, gözlemelik. Bak gördünüz mü? Sakız gibi hamur oldu. Sakız gibi hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere arkadaşlarım benim. Oh. Evet arkadaşlar. Mutfağımı da süpürdüm. Oh. Hamurumu yoğurdum. Ispanağımı temizledim, yıkadım. Evlerimi süpürdüm. Son olarak mutfağımı da süpürdüm. Şöyle yerleri sildim. Güzelce. Bugünlük de böyle olsun canlarım. Of anam. Anam deviriyordum şeyi. Tripodumu. Bir arada takıldı.
Nasıl olsa akşama gene bir şey olacak. Saç yanacak evin içinde. Bugünlük de benden bu kadar olsun canlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın canlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum küçük YouTube ailem. Hepiniz Allah'a emanet olun.